I got a feeling that tonight will be the best night. I can feel it.
Arkadaşlar şu anda arkada adamı dinliyorum.
When I see you around, my heart is set to healing.
Bir gitsin abi, dur arkada.
I got a feeling my love tonight's off. If you want to dance, you have to try, get it on.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Malta'nın bir ilçesindeyiz. Bugün askeri müzeyi tanıtacağız. Askeri müzeyi gezeceğiz. Ben de hiç bilmiyorum. Sizinle birlikte öğreneceğim. Çok merak ediyorum. Let's go. Arkadaşlar şu anda arkada adamı dinliyorum. Gerçekten sesi geliyor şu an. Altta yazıyor. Arkadaşlar bu da Malta'da hemen yanında bir tane daha ada var. Gozo Adası. Oraya gidip gelmek için kullandığımız bir feribot arabalı. Onu da koymuşlar. 1500 yıllık tarihin içinde bunların olması şaşırtıcı. Şu an size gösterdiğim 1500 yıllık bir tarih, belki de daha fazlası, bilemiyorum. Şurada gördüğüm size plastik bir oyuncaktan bahsedeceğim. Yani Angry Birds yazıyor arkadaşlar. Akdeniz'de bir insanın hayatını kurtarmış. Sadece şunu söyleyeceğim. Biz bu insanlara savaşta kaybettik. Arkadaşlar burada
20. yüzyılda
Nelson diye bir büst var ama bilgi verilmiyor. Yani Maltaların müzesini anlayamadım. Gerçekten tarih yok, bir şey yok.
1787 Vanguard.
Gerçekten güzel bir gemi. İngiliz gemisi arkadaşlar. Malta'da uzun yıllar boyunca İngiliz himayesi.
Arkadaşlar burada Maltalı denizcilerin gece yatarken giydiği elbise sergileniyor. Yani bana uygun bir şey değil.
Bu da 19. yüzyılda basılmış Malta'daki sosyal hayatı ve turizmi içeren bir kitapçık. Malta'yı tanıtmak için.
Arkadaşlar burada Maltalıların kullandığı savaş aletlerini görüyoruz. Daha önce hiç görmediğim değişik makineler bunlar arkadaşlar. Yani bizdeki gibi şeyler değil. Mesela şu göreceğiniz çok farklı bir şey. Yani bir asker bunu nasıl ateş edebiliyor bilmiyorum.
Tankeri.
Savaş anında gemileri yakıt ikmali sağlıyor. Bu da sanırım askerlerin kullandığı beylik tabancası için
Polislerin 71 ile 79 arasında polislerin kullandığı bilmem kemer
silahlık, jop işte.
yok.
Bu abi telefon mu? <laughs> Ne ya?
Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi 26 toplu askeri donanma gemisi görüyoruz. Burada maketini yapmışlar. Malta'dan beklenmedik hareketler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz bir yapı var. Nasıl anlatsam bilemiyorum. Gerçekten benim için çok üzücü bir şey bu. Gördüğünüz gibi Türk bayraklı gemiler var ve denizin içine düşmüş Türk bayrağımız var ne yazık ki. Bu Osmanlı donanmasının Malta'yı kuşattığı zamanı yapmışlar ve ne yazık ki başarısız olduğumuz bir savaştı. Uzun bir süre sürmüş bir savaş. Ne yazık ki istediğimiz sonucu elde edememişiz. Elde etmiş olsaydık çok farklı nedenlere sebep olabilecek bir durummuş aslında söylenene göre. Ama şunu görmek beni gerçekten çok mutsuz etti. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Yorumlarda siz belirtin artık. Evet arkadaşlar, burada müzemizin bir tane fosil taşı var. Bu Malta'nın St. Paul ilçesinde bulunmuş bir taş. Yıllar yıllar öncesinde, tarihi tam belli değil. Kaynaklarda burada yazmıyor. Fosil köpek balığı dişi. Burada arkadaşlar Hırvatistan ve Malta arasında bulunmuş bir harita. Bu tarih öncesine dayanıyor. Bu da Malta'nın yıllar öncesinde rahip ve öğretici olarak kullanıldığı bir kitap. Müzede sergileniyor. 1834 yılında yayınlanan bir kitap. Malta'da ilk defa bu kadar çok beğendiğim bir yerdeyim arkadaşlar. Not now. Zeki ederim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Güzel, idare eder bir müzeydi. Tabii bizim müzelerimiz yanında hiçbir şey. Çünkü tarihleri çok az. Bizim tarihimiz dünyalara bedel. O yüzden Türkiye'ye de gelip videolarımızı çekeceğiz inşallah. Görüşmek üzere.